Mi demedim mi?
Dediniz başkomiserim.
Derviş abi yer mi ya? Biz de Hülya'nın gazına geldik. Uğraştığımız şeylere bak.
Ali gidin durdurun şunu. Olay yerine gitmemiz lazım. Hadi arkadaşlar.
Emredersiniz başkomiserim.
İşimiz gücümüz var, toparlayın şuraları. Osman.
Amirim.
Geçen hafta verdiğin tüyo fos çıktı.
Nasıl fos çıktı amirim? Ben tüyoyu bizzat atın kendinden aldım ya. O kadar güvenilir yani.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? İşin bitince boşalt burayı.
Yapmayın amirim, ganyan bu yani. Kazanmak da var, kaybetmek de.
Sen onu tüyoyu aldın ata söyle. İşin bitince boşalt burayı.
Yürü git lan, yürü git. Çık dışarı, çık dışarı.
Görüşeceğiz oğlum.
Hala konuşuyor ya, görüşeceğiz ya. <laughs>
Ali, gülünecek bir şey varsa söyle biz de gülelim.
Ne oldu? Sürprizim bozuldu diye mi surat asıyorsun?
Sen göreceksin, senin aklını alacağım ben.
Ay nasıl yapacaksın acaba onu?
Ha göreceksin, o zaman anlayacaksın.
Hadi bekliyorum.
Derviş hadi. İşimiz var.
Ah, pardon amirim. Evet, şimdi kafama takılan şeyleri hemen söylemek istiyorum. Yani su buradan sızmış, öyle görünüyor. Adam buradan gelmiş, elektrik kablosu da burada. Şimdi bana oldukça temiz görünüyor, hatta yeni. Yani buradan sızmış olamaz. Büyük ihtimalle bu vana açıldı. Devam ediyorum. Şimdi her yer ıslak, pardon. Bu kablo da buradan birisi tarafından sökülmüş olmalı.
Nereden anladın?
Çünkü buradaki vidalar yeni. Şuradaki bağlantı yeri gevşek. Yani vidaların bazıları yeni, bazıları paslı. Tam olarak emin değilim ama bu adama sanki bir tuzak kurulmuş gibi. Buraya geleceğini biliyormuş gibi.
Yani yeni vidadan cinayet çözen adama sürpriz yapmaya çalışıyoruz. İmkanı yok, biz bu işi kıvıramayız. Hiç bizi boşuna yorma Hülya. Vallahi bak kandıramayız biz Derviş abi.
Sen niye cesaretlendiriyorsun onu şimdi?
Şimdi çocuklar benim anlamadığım bir şey var. Bu plazada bir sürü şirketin müdürü CEO'su çalışırken kim tutar da bir hademeyi öldürmek ister?
Başkomiserim Ziya Bey.
Ziya Bey.
Merhaba amirim. Ziya Tekcan ben. Bina müdürüyüm.
Ziya Bey cesedi bulan kişi başkomiserim.
Ziya Bey siz ne zaman geldiniz?
Saat 8:30 gibi. Kapının açık olduğunu fark ettim. Normalde açık olmaması lazım. Işıkları açıp içeri girince de...
Sizce nasıl oldu bu iş?
Bilmiyorum. Normalde elektrik kablolarının ucunu açık bırakmayız ama burası bodrum kat diye dikkat edilmemiş demek ki.
Pardon, affedersiniz.
İçeriye girdiğinizde ışıkları yakıp girdim mi dediniz?
Evet.
Eminsiniz değil mi? İçeriye girdiğinizde ışıkları yaktınız mı?
Eminim tabii. Işıkları açtım, bir de baktım ki Nusret yerde.
Sen niye bu kadar takıldın ışıklara?
Yani madem ışıkları siz yaktınız, ışıkları kim söndürdü?
Belki de şalterler atmıştır Derviş abi.
Hayır. Böyle bir durumda jeneratör devreye girer.
Işıkları kim söndürdü? Tamam. Arkadaşlar olay an itibarıyla ilgi alanımıza girmiştir. Bina mühürlenecek. Ali sen burada kal. Herkesin tek tek ifadesini al. Kamera kayıtlarına da bakılsın. Tamam.
Emredersiniz başkomiserim.
Amirim, ben baktım. Lobide bir tane kamera bulunuyor. Orada da Rıza Bey'in gece yarısına doğru çıktığı görülüyor. Gerçi Rıza Bey hep geç saatlere kadar çalışır.
Kim bu Rıza Bey?
Rıza Menteş.
Ne iş yapar bu Rıza Menteş?
Bayanlar baylar, ben Rıza Menteş. Bir patent vekiliyim. Yani bu ne demek? Bir şey icat eden ya da bir şey icat ettiğini düşünen kim varsa ilk bana gelir demek. Laf aramızda her yıl binlerce saçma sapan fikirle uğraşmak zorunda kalırım. Yani nerede bir deli varsa gelir beni bulur. Ama bundan 5 ay önce İsmail Demirci karşıma bu icatla dikildiği zaman işte budur dedim. Bayanlar baylar, dünyanın ilk kendi kendini temizleyen süpürgesi. Ben lafı daha fazla uzatmayayım. Süpürgenin mucidi İsmail Demirci.
Hülya sen de duydun değil mi? Kendi kendini temizleyen süpürge. Rüya gibi. Amirim, tarihi bir ana şahitlik ediyoruz şu anda. Bunu çocuklarımıza anlatacağız.
Tabii tabii. Öyledir Derviş.
Merhaba Rıza Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Bakıyorum almamışsınız. Buyurun.
Yanlış anladınız. İcat için değil, sorgu için buradayız.
Anlamadım.
İsmail Bey, pardon çok özür dilerim sizi rahatsız ediyorum ama... Yani bu elektrik süpürgesi nasıl çalışıyor? Yani o tozları nasıl yok ediyor?
Yüksek voltajlı bir elektronik filtresi var. İşte tozları atomlarına ayırıyor orada.
Hı hı.
Ama dilerseniz bilgiyi broşürlerde var.
Aa, biz polisle birlikte başka bir iş için geldik. Broşüre bakma fırsatım olamadı.
Polis.
Aa, yo yo, burayla alakalı bir konu değil. Hiç endişelenmeyin. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu süpürge 100 yılın icadı. Harika bir alet. Yani rüyalarımın süpürgesi <laughs> diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Ay, henüz satışa çıkmadı ama acaba diyorum bir tane ben alabilir miyim?
Tabii bir bekleme listemiz var. Adınızı da sıraya koyalım.
Ha.
Adınız neydi?
Galip Derviş.
Galip Derviş.
Galip Derviş. Galip Derviş.
Dün gece neredeydiniz Rıza Bey?
Dün gece 12.30'a yarıma doğru eve döndüm.
12, 30.
İster misin?
Yok sağ olun.
Bire geliyordu.
Peki gece dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Yani binaya yabancı birileri girdi mi acaba?
Hayır komiserim, varsa bile görmedim. O adam ne yapıyordu süpürgenin başında?
Önemli değil, o bizden. Bizim sorduğumuz sorulara cevap verirseniz seviniriz.
Pardon, bu soruşturma neyle ilgili acaba?
Rıza Bey'in çalıştığı binada bir cinayet işlendiğini düşünüyoruz hanımefendi.
Ah!
Hay Allah ya. Kim?
Nusret Demir.
Temizlik görevlisi Nusret.
Evet.
Bunun eşimle ne ilgisi var?
Binada en son çıkanlardan biri Rıza Bey olduğu için bir ipucu yakalayabileceğimizi düşünüyoruz.
Hay Allah ya.
Rızacığım kusura bakma, yolda lafa tuttular da biraz geç kaldım. Ya sen diyet mi içiyordun? Bakar mısın? Diyet mi o?
Hı hı. Diyet.
Çok iyi gidiyoruz değil mi?
Evet, söylemiştim sana. Sektörü bir basamak yukarı taşıdın.
Derviş, kalk şu makinenin başından. <laughs> Rezil edeceksin bizi.
Ay kalkamaz İzzet abi çünkü şu an süpürgeye aşık olmuş durumda. İkisinin arasına kimse giremiyor.
Dalga geçme Hülya. Yani bu gördüğüm en iyi elektrik süpürgesi. Hani bana bir şey almak istiyordun ya, ne olur bunu al, ne olur.
Tamam. Satışa çıksın alırım da ne olur şimdi kalk, vallahi herkes bakıyor ya.
Rıza Bey, vakit ayırdığınız için sağ ol.
Rica ederim.
Helal canım. Rıza?
Rıza?
Rıza ne oldu?
Rıza Bey, Rıza Bey.
Rıza! Rıza!
İyi misiniz Rıza Bey?
Rıza yardım edin!